Ağrı tedavisinde üzerinde analjezik antiinflamatuar yazmayan, örneğin antiepileptikler ya da üzerinde analjezik antiinflamatuar yazabilen kırmızı reçeteli narkotik ilaçlar dediğimiz ilaç grupları ya da antipsikotik dediğimiz yeşil reçeteli ilaç grupları, bir takım özel vitaminler, magnezyum gibi vitaminler veyahut da yine özel karışım eczanelere tarifen yapılan yine kırmızı reçeteyle yazılabilen ilaçlar kullanılabilmektedir. Bunun dışında özellikle antipsikotikler ya da antidepresanlar dediğimiz ilaç gruplarının düşük dozları, psikiyatr uzmanı arkadaşlarımızdan farklı olan dozlarda, ağrının mekanizmasını tedavi edecek dozlarda özel bir takım antidepresanlar da ağrı tedavisinde kullanılabilmektedirler. Ağrı tedavisinde ilaçla yapılan tedavinin temel özelliği kişinin ağrısı geçse de geçmese de bu ilaçların aralıklarının belli saatlerde verilmesi gerektiğidir. Günde belirli dozda verilmesi gerektiğidir ve en az 3 ay ile 6 ay kadar bir süreyle bu kişinin bu ilaç tedavisiyle izlenmesi gerektiğidir.